Şehirler büyüyüp kalabalıklaştıkça ulaşımda ayrı bir dert olmaya başladı. Çözümün toplu taşımada olduğu ortada ancak otomobilin konforu ve rahatlığı tartışılmaz. Ancak son yıllarda otomobil sahibi olmak da ayrı bir problem. Yüksek vergiler, yükselen fiyatlar, akaryakıt zamları, bitmeyen trafik çilesi, park yeri bulma derdi. Bu problemler Türkiye'ye özgü değil. Dünyanın tüm büyük şehirleri aynı sıkıntıları yaşıyor. İşte bu yüzden hem kamuda hem özel sektörde bu soruna çözümler aranıyor. Son çözüm önerilerinden biri Hollanda merkezli girişim Squad Mobility'den geldi. Sokaklarda sık sık görülen scooterları konfor anlamında birkaç adım öteye taşıyan Squad Car, tavanındaki güneş panelleriyle kendi kendini şarj edebilen küçük bir otomobil. 2 ve 4 kişilik versiyonları bulunan bu aracın arkasında küçük bir de bagaj bulunuyor. Yaz mevsiminde kapı ve camları sökülebilen araç saatte 45 km hıza çıkabiliyor. Güvenlik için roll bar ve emniyet kemerleri bulunan aracın ön paneli akıllı telefon entegrasyonuyla navigasyon ve eller serbest konuşma imkanı veriyor. 20 kilometreye kadar menzili olan araç istenildiği takdirde prizden de şarj edilebiliyor. Park etmek için sıradan bir otomobilin üçte biri kadar alana ihtiyacı olan Squad Car, bu özelliğiyle şehir içinde büyük avantaj sağlıyor. 2022 sonunda üretimine başlanacak otomobiller için ön siparişler alınmaya başlamış bile. Fiyatı 5000 euro civarında olacak. Araç için hem bireysel hem de kiralama amaçlı siparişler geldiği duyuruldu. Şehir içi ulaşımda akıllı ve sürdürülebilir çözüm arayışları her geçen gün önem kazanıyor. Çevre kirliliği yaratmadan enerjiyi verimli kullanmaya yönelik fikirleri sizin için takip etmeye devam edeceğiz.